Skandiyum hepinize merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlere müthiş bir haberim var. Arkadaşlar Tekkit 2 çıktı. Tekkit biliyorsunuz yıllardır eski sürümüyle devam eden bir şeydi. Biz kendimiz işte Teksit falan yaptıydık. Bayağı sevildiydi kanalda. Ve bugün bu müjdeli haberi vermek için açtım. Direkt seri olarak başlatıyorum. Normalde biliyorsunuz Hexit 2 çıktığında tanıtım çekmiştim ve 3000 falan izlenmişti. Ama buna tanıtım çekmeyeceğim. Buna direkt seri olarak başlatacağım. Gerçekten çok sevdiğim bir mod paketi biliyorsunuz Tekkit 2. Tekkit ve Tekkit'in ikincisi çıkmış. Harika. YouTube baba. Hı. Şimdi hayatta kalma. Hilelere izin veriyoruz. Bonus anahtarı açıyoruz. Genişletilmiş, özelleştirilmiş, realistik. Tabi varsayılan açalım. Bir sıkıntı yok. Tamam. Bunları açıyoruz. Burada şey yazıyorum. Geek yazıyorum. Evet. Hadi bakalım. Uzun bir süre sonra Tekkit'e devam ediyoruz. Evet, direkt yüklendi. Şimdi ayarlarımızı bir yapalım. Öncelikle oyun kasmadan koşmayı şöyle yapıyorum. Hassasiyeti %73 yapıyorum. Auto jump zaten kapalı. Güzel. Şimdi bonus sandığımızı alarak başlıyoruz. Evet. Şöyle. Vallahi bayağı güzel. Çok heyecanlıyım ya. Acayip heyecanlıyım. Acaba bir problem olacak mı? Hayvanları öldürerek başlıyorum. Bu sefer daha az hile kullanacağım. Biliyorsunuz. Hexit 2'de bayağı bir hile kullanmıştım ve şey yok. Timber yok. Allah Allah. Bununla mı kesiliyor acaba? Bununla da kesilmiyor. Timber niye yok ya? Vardır bu ağaç kesme modu da. Kim bilir nasıl çalışıyor. Böyle çalışan bir tane mod vardı, o mu acaba bu? Vallahi bilmiyorum, çalışmıyor. Neyse. Araştırayım olmadı da. Bakalım dur. Şimdi odunlarımızı bir dönüştürelim hemen. Bir belki sağlam balta yaparsak falan çalışır. Bu arada müzikleri kapatmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Müziği şimdilik kapatmayacağım. Birazcık dinlemek istiyorum. Şöyle güzel bir kazmamız varmış zaten. Tamam. Taş alalım. Baltayı bir kullanacağım. Mesela şöyle kesince kökten gitmiyor mu? O zaman problem var demektir. Sen bir öl hocam. Lazımsın bana. Etin metin lazım. Şu domuzları bir öldürelim. Bu arada şey var mı şu? Ha, yani var galiba, emin değilim. Şimdi bir bakayım mı? Evet, bu konuda bilgiye ulaşamadım arkadaşlar. Bayağı bir araştırdım modların içini falan tek tek. Şey modu yok yani. Treecapitator modu yok. Bu ağaçları kesme modu ama onun yerine farklı bir mod vardır eminim. Ama onu bilemiyoruz işte. Problem orada. <laughs> Bilen bilgisi olan varsa yorumlarda beni bilgilendirirse sevinirim. Yoksa ben moderatörlere, bu yapımcıya falan bir soracağım. Bakalım. Bu arada resmi yayınlayan yer yaptı. Bu arada modu nasıl indireceğiniz hakkında falan bilgi istiyorsanız onu da yardımcı olabilirim ama tabii ki Yorumlarda belirtirseniz yardımcı olurum. Şunları da aldık. Bir tane kazma gelsin. Bir tane de balta gelsin. 1, 2. Biraz daha amatör oynuyorum Minecraft'ı. Daha eğlenceli oluyor böyle. Biraz daha yavaş takılacağım. Çünkü her zaman yavaş olmak iyidir. Bir de müzikler açık ya. Daha böyle bir eski günlerdeki gibi oynamak istiyorum. Amatörce böyle. İnşallah videoda falan kasma olmaz. Deliririm yani. Bir de uğraştırır çünkü. 6000 bit veriyoruz. Daha ne verelim yani. İdare edin. Videoda kasma varsa bir sonraki bölüme düzelir. Dynamic Light da yok. Eksikler var. Onları çözeceğiz. Problem değil. Bu gelsin. Ölsün. Bu da gelsin. Ölsün. Bu da ölsün. Oğlum tahtayla tek yiyordunuz. Taşla niye yemiyorsunuz lan? Vallahi tahta baltayla tek yiyordu la şu şey. Domuz. Ama bu da tek yiyor. 7 saldırı hasar, 9 saldırı hasar. Bununla tek yiyor, öbürüyle yemiyor. Ben anlamadım. Neyse. Kritik vursam kritik vurmam gerekiyor. Bir dakika. Bir de bununla kritik vurayım. Vuramadım ki. Çık lan. Vuramıyorum kritik. Dur. Kritik vurunca buna da tek yiyor herhalde ya. Üşendim şimdi ama deneyeceğim. Aynen. Bu ne lan? Allah'ım. Lan ne oluyor? Arı soktu. Bir şey soktu da beni. Ne soktu anlamadım. Neyse kaçalım. Bu arada Game Rule Keep Inventory yazıyorum. Yazma diyen varsa söylesin. Ben hep bu kuralı açıp oynarım. Ölünce item gitmesi falan çok saçma geliyor bana. Mod paketi içinde. Adı üstünde mod paketi yani. Niye gereksiz yere eşyam gidiyor ki? O da bayağı bir hayvan kestik. Bunları da şöyle aldığımız zaman güzel. Ağaç kesme işini hallederiz ya. Sıkıntı yok. Bir soralım mod yapımcısına, ben yazayım mailden. Bana cevabını versin. Sonra ben karşılaştırma yaparım hani. Derse hani mod yok veya hani şu şekilde yapabiliyorsun falan diye derse ona göre hareket ederiz biz de. Şimdi bir, bunu öldürdük. Ağaç soyma var bir de. Ama 1.12'de vardı galiba. Zaten vardı. Yoktu pardon. O da eklenti. Chisel modunun eklentisi olabilir. Yalnız bak şu tür bloklara dokununca böyle bir kalbiniz gidiyor, 4 tane falan. Dokunmayacağım hiç. Şu hayvanlar öldür öldür bitmiyor.
Köpeklere dokunmayacağım tabii ki de. Köpekler anamızı ağlatır. Bayağı bir etimiz güzel. Tamam. Şimdi evimizi nereye yapalım? Evimizi nereye yapalım? Yorumlara <laughs> yazmayın. Ben karar veririm. Yorumların gelmesini bekliyorum değil mi böyle? Böyle bekliyorum öyle. Evet, yorumlara yaz, yaz bekliyorum. Bir bölüm boyunca bekliyorum öyle. Sonra yorumlar geliyor. Oraya yap diyor. Tamam. Tamam. En komik sensin diye böyle yorumlar gelecek şimdi. Bunları alalım. Bize bir aynı renkten koyun daha lazım. Farklı farklı. Aynı koyun yapılıyor mu? Tamam, birleştirin cümleyi. Ben kelimeleri veriyorum. Siz birleştirin. Öyle bir şey vardı. Kim diyordu onu ya? Ben kelimeleri veriyorum. Siz bunları birleştirin. Toplayın. Biri diyordu da tam anlayamadım. Hatırlayamadım. Oğlum bu ses geliyordu. Nereden geliyor bilmiyorum. Çok gıcık oldum. Şimdi evimizi buraya yapalım bence. Hem ağaçlık, güllük, çiçeklik ortam ama bilemedim ya. Bizim geleneğimiz var ya, dağa tepeye yapma geleneğimiz. Buraya yapsak nasıl olur? Şuradan. Bence güzel olur ya. Şimdilik şuraya bir fırın yapacağım acilinden. Etleri bir pişirelim. Açlıktan öleceğiz yoksa. Ekmek var burada, onu yiyeceğim. Gördüm. Bunu atalım. Sonra bunu atalım. Sonra bunun üzerine mecburen odun ekleyeceğiz. Şunu ekliyorum. Hatta fidan yakalım ya. Tamam şimdi. Sese var ya, acayip ayar oldum. Hop. Selamun aleyküm beyler. 1 2. Bunlar aslında çiftleştirme falan yaparız da sonra yaparız. Şimdi gerek yok. Bak şu mavi mavi bir şeyler uçuyor etrafımda. Ne oğlum bunlar? Bak bunlardan ses geliyor. Silin bunları ya. Çok gıcık oldum. Benim etrafımda dolaşıyor mu? Yok, onlar orada. Ama ses falan bak yine geldi. Oğlum kemer sesi falan geliyor. Ne oluyor lan? Tecavüzcü Coşkun mu geldi arkadaşlar? Neyse şimdi dur. Şuraya şu 4 odunu koyacağım. Pişirsin aynen. Tamam şimdi. Bir yandan da köprü yapalım şuraya. Şuna bir tahta çek, çubuk çek. Nasıl yapılıyor? Çit böyle miydi? Aynen. Buraya böyle. 15 buraya. Normal direkt biliyorum modlara girerim ben ama bu sefer böyle bir ev yapmak istedim. Köprü yapacağım şuradan şuraya. Tamam mı? Modern tarzda bir villa. Lüks villa.
Öncelikle tabii bir temelleri atacağız. Tabii. Ev olmadı video dışında game mode'da falan da tasarlayabilirim. Tam kesin kararım vermedim. Yani video dışında çok oynamak istersem böyle game mode'dan tamamlarım. Ama böyle dersem ki ya videoda yaparız şimdi oynamam ben bu oyunu dersem beraber yaparız şimdi. Böyle bir köprü mükemmel oldu. Yeterli, fena değil. Şimdi buraya bir merdiven yapalım. Şu medleri merak edenler var, modları. Biliyorum. Ben de merak ediyorum modları da. Girişeceğiz. Ben bir de modları unuttum. Öyle problem var. Ama hepsini halledeceğiz. Hiç sıkıntı etmeyin. Dur. Şu küt yapana var ya, acayip gıcık oldum. Hayvan mı? Dilini keseceğim onun. Ha, hayvan severler şimdi yorum yazacak. Senin ananı. Saçma sapan böyle. Oyundaki tüküren hayvana küfür ettim diye öldürüyorlar beni değil mi? Asıyorlar. Taksim meydanında. Şimdi burası fena değil bak. Sen mi ötüyorsun lan? Uyuyalım. Yatak yapmayı deneyebilir miyim ben? Olmazsa time set çekeceğim direkt. Arkadaşlar. Ortam çevreyi bir kısalım. Tamam mı? Lütfen. Beynim gitti ya. Olmuyor ya. Ulan insan bir düşünür onu açar ya. Şimdi. Bakın Carpenter var mı? Carpenter. Carpenter'in yatağı diye bir şey vardı. O da yok. Carpenter modu da yok. Tamam. Time set çekiyoruz. Ö tuşu niye çalışmıyor lan? Ö. Ha, çalışıyormuş. Dot. Time set dot. Time set 1. Tamam. Şimdi. Bu böyle güzel olmadı ama ben buradan düzleyeceğim şimdi. Toprağı full burayı düzleyeceğiz. Tamam mı? Hatta ben burayı full düzleyip devam edeyim. Evet. Bence yeterli abi. Çok da bir açmaya gerek yok. Evi şimdi yapmayacağım zaten. Modlara girişiyorum direkt. 11 dakika olmuş. Kalanı modlarla geçireceğiz vaktimizin. Şimdi yer delici vardı. Ne vardı başka? Buildcraft modlarından enerji modülleri falan vardı. Enerji depolama modülü mesela var mı hala? Enerji. Hah. Var. Niye Türkçe'de çıkmıyor? Çok saçma. Evet. Bunu düzeltmemişler. Bu vardı. Dur. Arkadaşım şuna bir tıklasana. Hı. Pil falan diyor. Çelik, melik. Yine bunlar var. Çelik kompresör. Kompresör yapıyoruz.
Devre fabrikatörü, beste fabrikatörü, devre tamam, ben konuşmuyorum, siz halledin aranızda. Devre fabrikatörü yapacağız öncelikle. Mod paketimize devre fabrikatörü yapmakla başlıyoruz. Bunların hepsini atıyoruz. Bir güzel şu etlerimiz de pişsin. Şuraya bir odun koy da pişsin ya. Heh. Her yer toprak oldu, anasını avradını. Ne kadar toprak varsa. <laughs> Şimdi devre fabrikatörü yapıyoruz öncelikle. Devre fabrikatörü nasıl yapıyorduk? Devre Circuit miydi? Heh. Şimdi fırın, alüminyum, maden. Dararara. Madene gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Madeni unuttum ben. Direkt maden. Direkt maden. Direkt yanımıza tahta alıyoruz. Direkt şöyle şunu siteye çevirip çeviremedim. Neyse çeviririz. İki tek blok alıyorum. Yemek var zaten. Yeterli. <clears throat> Direkt maden. Tamam mı? Ama nereden maden? Ben direkt şuradan açıyorum maden. Hatta bir kürek ihtiyaç bunlar. Kürek. Şöyle. Heh. Yine time set çekiyorum. Time set die. Heh. Şimdi. Bak şu hala fıçık fıçık diye sesler geliyor. Gıcık oldum. Neyse şuradan iniyorum ben. Tamam mı? Haydi bakalım. Bu arada evi temizlerken etrafı temizlerken etrafı bir saniye. Burada peaceful alacağım. Ve ben full bright yapsam mı ya? Mod paketi arkadaşlar yeni olduğu için açılması 35 dakika sürdü. Tam olarak 35 dakika bekledim. Açılmayacak diye düşündüm hatta. 6 GB RAM verdim. Gittim yatağa uzandım. Böyle Minecraft müziği çalmaya başladı. Baktım açılmış. Açılmayacak sandım. Neyse yarın çekerim moduna girdim hani. Kapatacaktım, yatacaktım. Sonra baktım açıldı, ben de direkt gireyim dedim. O yüzden şimdi kapatırsam falan ışıklandırmayı falan filan anladınız siz. Torçumuz yok yani. Şimdi ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Game moda geçip yukarıda 4 tane meşalemiz vardı ya sandıkların yanında. O 4 taneyi sileriz, tamam mı, eve gidince. Şimdilik yanımıza alalım şu 4 taneyi. Eve gidince silelim o 4 taneyi ve şunu Peaceful'dan çekelim. Şu etrafa koya koya. Bir de bir sıkıntı var. Niye hiç maden göremedim? Normalde girdiğin zaman hayvan gibi böyle maden çıkması lazım. Sadece demir var. Çok tuhaf yani. Alüminyumların, bakırların fışkırması lazım. İnşallah bir hata yoktur yani dünyada. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Ben bir daha başlamak istemiyorum çünkü o kadar şeyi. Kaydetme falan da yok. Çok zahmet verir bana ha. Ya şu şey vardı bir tane, isimlerini gösteriyordu ya üzerinde.
Bunlar ne acaba? Show status. Bu mu? Burada bir şey bak. Burada bir şey. Dur. Show entities. Yes, yes, yes. Yes, yes. Bunlar full açık. Show tank data, entity data. Harvest level. Hours only. Harvest level. Visible. Heh, şimdi oldu. Tamam. Üstteki yazıları istiyordum ben ya. Şu an oldu arkadaşlar. O yazılar var ya, o yazılar olmadan oyun tadı çıkmıyor. Onu ben göreceğim yani yukarıda ne yazıp ne ettiğini. Şimdi buradan aşağı doğru gidelim ya madem. Bir, dur. Yiyelim. Yiyemedim. Bir de kömür bulmamız lazım derken kömür geldi. Güzel. Hı. Güzel şekilde kömür. Bu arada video dışında yine maden yaparım ben. Film falan izlerken böyle aşırı sarıyor beni böyle. Bir de Tekkit madeni çok böyle item olduğu için acayip sarıyor yani. Vanilla madeninden 10 kat daha çok sarıyor beni. Tekkit madeni. Ve müzikleri biraz kısalım ya. Beni de rahatsız etmeye başladı. Heh, güzel. Şu şeylikte kalsın. Müzik çünkü çok sıkıcı oluyor Minecraft, biliyor musunuz mu? Bir de survival oynuyoruz ya yani sonuçta. PvP falan oynarken hani müzikler tabii ki kapalı da yani. Bu tür şeyler oynarken böyle müzik olduğu zaman daha eğlenceli oluyor. Şimdi torç yapacağım. Şöyle doyasıya koyayım ya etrafa. Biliyor musunuz ben çok cimri bir insanım. Koyduğum torcu bile geri alırım ama kör olmamak için mecbur. Bir sonraki bölüme full bright yapacağım yani. Her yer aydınlık özelliğini açacağım. Onu kolayca açabiliyorum. Onu açınca merak etmeyin. Siz de rahat edeceksiniz. Her yeri göreceğiniz yani. Şimdi oyunu kapatmam gerekecek onu yapmak için de hani. Oyun zaten bir saatte açıldığı için hani bir daha uğraşmayayım diye. Şimdi şey yapmadım. Hoca bir fırın yapalım. Ben yanıma bilerek tahta alıyorum her seferinde. Buraya her madene indiğimde şunu yaparım yani. Demir koyalım 3 tane. Tamam mı? Pişsin. Bir tane demir kazmaya ihtiyacım var. Hatta 2 tane. Bir tane yeter mi? 2 tane yapalım. Tamam mı? 2 tane demir kazma yapalım. Çünkü bu kazmak çok sinirim bozuyor benim. Yavaş yavaş kazmak. Dünyanın en sevmediğim şey yani. Ben madene böyle büyük hayvan gibi büyülü kazmalarla girmek isterim yani her zaman. O zaman var ya manyak keyifli oluyor böyle. Hızlı hızlı kazıyorsun ya etrafı böyle. Sömürge tadı veriyor yani. Ama bununla bir saat insan beyni yoruluyor ya. Hı.
Bu arada gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bak teşekkür. Bu modu yapan arkadaşa. Resmi sayfada yayınlandı ve bu modu yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bak çok minnettarım size. Yıllardır beklediğim şey bak. Tekkit'i ben yıllardır severim. Murat abi GF'den izledim. Çok öncelerden. Sonra ben hayran oldum yani bu Tekkit'in. Acayip sarıyor beni. Sabah akşam makine kur, sök. Bu deli hayranıyım ve yıllardır FPS problemi var. Oyun kasıyor. 49 FPS, 10 FPS, 1.6.4 sürümü, 1.7.10 sürümü. Bunun bir türlü güzel sürümü şey yapan olmamıştı. Optimize eden olamamıştı. Kimse yapamamıştı bunu. Ve bu arkadaş 1.12.2'ye optimize etmiş. FPS problemi de çözmüş. Ben yemin ediyorum şeyi açtım. Hexxit çekecektim. Hexxit 2 vardı, bizim seri gidiyordu. Onu çekecektim. Yeni bir save'den işte veya aynı seviyeye getirip hani devam edecektim. Girdim. Hexxit'e girdim, sıkıldım. Çünkü Tekkit gibi sarmıyor beni. Hexxit'i ben çok severim. Onu da Burak Oyun'dan hayvan gibi izlerdim yani. Çok severim. Hexxit'e hayranıyım yani. Ama Hexxit'i ben böyle şey sevmiyorum yani. Sürekli oynayınca sıkılıyorsun. Çünkü yapacak şey çok yok hani. Kısıtlı. Kule basma, şey basma. Onu böyle yapacağım böyle dolu dolu. Senede bir kere böyle. Her sene böyle almak için lan şurayı da bir basalım falan çok keyifli oluyor. Ama sürekli oynayınca sarmıyor. Tekkit beni her seferinde sarıyor ama. Evet. Ya hani dediğim gibi çok teşekkür ederim yani. Bunu yapan arkadaşa. Yabancı bir arkadaşımız tabii ki. Hani ama gerçekten çok güzel olmuş yani. Ben yeni girdim. Şey yapacaktım hani böyle FPS modlarını, X2'deki FPS modlarını alıp bunun üzerine atıp böyle 1.12'den modları falan toplamaya çalışıp kendim bir şeyler deneyecektim hani. Şunu düzelteyim de bir çekeyim diye. FPS problemi yüzünden seri devam ettiremedim yani. Ve cadı var. Sudan nefret ediyorum ya. Su var ya. Nefret ediyorum ve ölürsem kötü olur. Allah'ım su gibi senin ben. Ve lava yağmur yağıyor. Ulan bu nasıl bir zehir? Bir daha zehir atarsan senin ananı avradını. Hani bak uzuvlarını ve şu anda rüzgar falan esiyor yani. Gerçekten hoşuma gitti bak. Ağzıyla mı yapıyor lan? <laughs> Falan diye bir de ağzıyla yapıp kaydetmiş gibi ama acayip hoşuma gitti yani şu rüzgar sesi falan. Yani acayip hoşnut kasmış. Minecraft'ın bok gibi. Bak bağırarak söylüyorum. Rüzgar sesinden sonra, fırtına sesinden sonra gerçekten bu huzur veriyor insana yani. Acayip hoşuma gitti. Ve bir problem daha keşfettim. Map modu çok kötü. 1.6.4'teki map modunu koymuşsunuz. Hoşuma gitmedi. Yeni map modu var. Journey Map diye. J ile açılan. O var ya, dünyanın en güzel map modu. Heh. Onu kullanın lütfen. Buraya zaten direkt iniyoruz. Su varmış ha. Ve nerede o cadı lan?
Ulan neredesin lan? Hı? Sonraki bölüm bu arada şey yapacağım. Maden yapıp açacağım ya. Buraları full kasılmış olarak görürsünüz. Hatta hızlandırma çekerim direkt. Hani şey olarak kalmasın kafanızda. Hileyle yapmış olarak hani hileden almışım diye kalmasın diye hızlandırma koyarım videonun başına. Tabi bir sıkıntı çıkmazsa. Şimdi buralara geldim ben. Buraya meşale koydum ve ben buradan nasıl öldüm ve burada niye bu kadar yaratık var? Hoca beni görmeyin. Allah'ım gördü beni. Gelme. Var ya fıçık diye ses nereden geliyorsa onu tespit edeceğim ve oyunu sileceğim onu. Karakter koşunca falan mı oluyor acaba ya? Yoruluyor mu karakter? Dur. Aa, Ruby var lan. Helal olsun bak bunu 1.7 ona ekleyememişlerdi. Ruby gelmiş. Alüminyum. Alüminyum çok nadir bulunuyordu lan. Kafayı kırdım. Alüminyum çıkmıyordu. Delirtiyordu insan alüminyum var ya. O yüzden alüminyum değerli. Güzel. Buraları da hızlandırabilirim de. Bunu hemen atmak istiyorum ya. Yarına direkt editsiz montajsız atabilirim yani bunu. Emin değilim. Neyse videomuzun sonuna gelelim ya. Ben burada toparlayayım, tamam mı? Hızlandırma falan yaparsam bilmiyorum. Acayip heyecanlıyım yani bu seri için. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi bunu upload'a koyayım. Sonra ikinci bölümde birazcık daha buraları toplamış olarak gelirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.